Arkadaşlar, Oto Tayfa kanalından herkese merhaba. Ee, bugün sizlere kış mevsiminden önce, yani kış ayına girerken e, aracımızda kontrol etmemiz gereken şeylerden bahsedeceğim. Malum kışa giriyoruz. E, aracımızı bir ön kontrolden geçirmemiz gerekiyor. E, çünkü kışın öncelikle neye bakmamız gerekiyor? Tamamen güvenlik açısından önemli olduğu için e, lastiklerimizin diş derinliği, tabi bu yaz, yazlık lastik. Ee, özellikle kış ayına geçtiğimiz zaman direkt olarak kış lastiğine geçmemiz gerekiyor. Kış lastiğimizin diş derinliği, işte tabanıdır vesairesidir falan, lastik çok önemli bu konuda. Ee, onun haricinde e, akü kutup başları önemli. Oksit yapmış mı yapmamış mı, voltajı ne durumda, bunlara bakmamız gerekiyor. Ee, ne zaman bakım yaptırdık? Ee, eğer yani aracı yeni aldıysak, ne zaman bakım yapıldığını bilmiyorsak eğer, mutlaka motor yağını, yağ filtresini, hava filtresini, polen filtresini, yani kısacası bir bakımdan geçirmeniz gerekiyor. Ee, onun haricinde e, sileceklerimiz e, kontrol edilmeli. İşte antifrizli cam suyu kullanmamız gerekiyor. Aracımızın motor suyunu kontrol etmemiz gerekiyor. Ve onun haricinde klimamıza da baktırmamız gerekiyor. Tabii e, yazın kullandığınızda kontrol etmiş olabilirsiniz ama kışın da önemli. Eğer klima çalışmıyorsa, yeterli bir şekilde çalışmıyorsa e, içerisinde buğu yapacaktır. Sizin yine görüş açınızı engeller. E, bu da tabii kazaya sebebiyet verebilir. E, onun haricinde aslında genel bir kontrol e, kış ayına özel değil ama tabii e, far ampullerimizi, farlarımızı, sis farlarımızı özellikle kontrol ettirmemiz gerekiyor kış ayına girmeden önce. Sürüş güvenliği açısından çok önemli olduğu için fren balatalarımızı ve disklerimizi e, kontrol etmemiz gerekiyor. Gerekirse değiştirmemiz gerekiyor. E, onun haricinde söyleyebileceğim, e, bunlar dışında çok da bir şey yok. Hani sizin aklınıza takılan ya da e, kış ayında şuna da bakmam gerekiyor mu dediğimiz bir şey varsa ya da dediğiniz bir şey varsa e, belirtebilirsiniz. E, haricinde başka aklıma gelen, yani eğer kısa zaman önce bakım yaptırdıysanız zaten bunların geneli kontrol ediliyor servislerde. Tabi bakım yaptırmayalı bayağı olduysa, yaptıralı bayağı olduysa bunların hepsini kontrol etmeniz gerekiyor. Özellikle kış aylarında araç daha fazla yatacağı için, normal süreye göre, <clears throat> normal mevsime göre, yaz mevsimine göre daha fazla yatacağı için bunlara ara ara bakmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, kışın kar yağdığı zaman araç birkaç gün çalışmıyor. Ee, aslında çalıştırmamız gerekiyor. Akü soğuk havalarda daha, daha hızlı boşaltıyor.
Ee, onun dışında tabii bunun beraberinde arızaya da sebebiyet verir. Onları kontrol etmemiz gerekiyor. Ee, daha fazla söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Sizin aklınıza takılan, söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz e, ya da şuna da bakılır mı demek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim.